Emirdağ Çiçeği isimli bir risale var. 25. sözün son kısmında da var. Şualarda da Meyve Risalesi'nin sonunda geçiyor. Kur'an-ı Kerim'deki tekrarların hikmetleri. Kur'an-ı Kerim'de tekrar eden ayetler var, cümleler var, manalar var, kıssalar var. Bazıları da az sayıda değil, çok sayıda tekrar ediyor. Bir dönem bu bir beşer kelamıdır. Çünkü bir bölümde geçen şey bir dahaki bölümlerde de geçiyor. Demek ki Allah kelamı olsa tekrar etmez. İnsan unuttuğu şeyi bir daha söyleyebilir. Bu bir beşer özelliği demişler. Beşer böyle bir şey yapar. Anlattığı şeyi unutur, o yüzden bir daha anlatır. Hatta Kur'an-ı Kerim tercümelerini desteklemişler. Meallerin çıkmasını istemişler ki özellikle tekrarlar ortaya çıksın. Çünkü Kur'an mealini bilmeyen, anlatılan konuları anlamayan biri o tekrarları göremiyor, fark edemiyor. Ve bir tercümesi olsun ki tekrarlar ortaya çıksın, sonra da bunun bir Allah kelamı olamayacağı bu tekrarlardan ötürü meydana çıksın diye hem Kur'an'a inanmadığı halde tercüme faaliyetlerini oldukça ciddi desteklemişler. Bu hayalden, bu hülyadan ötürü. Üstadımız da Kur'an'daki tekrarların hikmetlerini bir mesele haline getirmiş. Risale-i Nur'un muhtelif yerlerinde bununla ilgili açıklamalar yapıyor. Bu Emirdağ Çiçeği'nde merkezde bu konu olmakla birlikte özellikle bugün okuyacağımız metinde tekrarlara giriş mahiyetinde ama henüz tekrarlara çok girmeyecek. Kur'an-ı Kerim'in tariflerini yapacak. Kur'an-ı Kerim'in kapsamını anlatacak. Kur'an-ı Kerim nasıl bir kitaptır? Özellikleri nelerdir? Kur'an okuyan birinin ruhunda, kalbinde neler canlanıyor? Onların bir özet listesini verince bu ancak Allah kelamı olabilir çıkarımını bize bırakıyor. Evet, metne başlayalım. Evet, nazar-ı gaflet ve dalalette vahşetli ve dehşetli bir ademistan ve elim ve mahvolmuş bir mezaristan olan bütün geçmiş zaman ve ölmüş kurunlar ve asırlar, canlı birer sahife-i ibret ve baştan başa ruhlu, hayattar bir acip alem ve mevcut ve bizimle münasebettar bir memleket-i Rabbaniye suretinde sinema perdeleri gibi kah bizi o zamanlara, kah o zamanları yanımıza getirerek her asra ve her tabakaya gösterip yüksek bir icaz ile ders veren Kur'an-ı Mucizül Beyan.
Evet, şimdi bu cümleyi buradan bölerim. Devamı var ama devamını da okursak iyice uzun olacak. Özellikle konu burada geçmiş zaman. Geçmiş zamanı Kur'an-ı Kerim nasıl görüyor, nasıl gösteriyor? Geçmiş asırları, geçmiş yüzyılları, kainatın kuruluşuna doğru hiçbir şey yokken neler oluyor, oraya doğru, geçmişe doğru bakarken Kur'an-ı Kerim nasıl bir etki uyandırıyor bizde? Gaflet ve dalalet bakışı, inançsızlık bakışı veya inandığı halde inandığı üzere yaşamayan, inancını kalbine sindiremeyen gafletteki insanlar nasıl görüyor? Yani Kur'an nasıl görüyor? Gafletteki insanlar ve dalaletteki insanlar nasıl görüyor? Kur'an-ı Kerim geçmiş zamanı bir canlı sahife-i ibret, ibret sayfası. Geçmiş şu anda Kur'an-ı Kerim'in mertebesinden bakıldığı zaman canlı, yani ölü değil. Normalde bir şey geçer geçmez yok olur diye düşünürüz ama o geçen şey aslında canlı bir şekilde Allah'ın ilminde duruyor. Geçmiş zaman bir şeylerin öldüğü, yok olduğu bir zaman değil. Oraya ulaşılamayan bir zaman da değil. Arşivleniyor haliyle. Bütün detaylarıyla birlikte canlı bir şekilde canlı birer sahifeyi ibret. Bizim oraya ulaşamasak da oradan ibretler alabiliyoruz. Geçmişi okuduğumuz zaman ibret çıkarabiliyoruz. Bize ders veriyor. Kendi kişisel geçmişimiz de buna dahil tabii ki. Evet, ruhlu, hayattar bir acip alem. Evet, canlı, hayatlı, ruhlu bir değişik bir alem. Alemler var. İşte alemi mülk, alemi meleküt, alemi gayb, alemi şehadet. Bir de böyle bir alem var. Geçmiş bir alem oldu. Yani bir şey geçince geçmiş diye o geçmiş aleminin içerisine girmiş oldu. Nasıl biz melekut alemine erişemiyoruz? Geçmiş alemine de erişemiyoruz ama erişemiyor olmamız onun olmadığını göstermez. O bir alem olarak arşivleniyor. Her dakika ayrı bir alem arşivleniyor, rafa kaldırılıyor. Canlı ve ruhlu halleriyle orada duruyor. Ve mevcut. Yani hayalde değil, tasavvurlarda değil, geçmiş alemler hakikatte mevcut. Yani bütün detaylarıyla, bütün gerçekliğiyle, bütün hakikatiyle birlikte duruyor. Ona istendiği zaman Cenab-ı Allah dilediği kulunu ona da eriştiriyor. Evet, mevcut ve bizimle münasebettar bir memleketi Rabbaniye. Yani o geçmiş alemin bizimle olan ilişkileri devam ediyor. Yani bize verdiği derslerle, bizim oradan çıkardığımız manalarla, oradaki birikimin üzerimizdeki etkisiyle, geçmişteki o alemin bizimle olan ilişkilerini devam ediyor. Bir memleketi Rabbaniye. Yani nasıl şehirler var, ülkeler var.
Kıtalar var, gezegenler var. Bunların hepsi ayrı birer memleket. Cennet bir memleket, cehennem bir memleket. Bu memlekete bir tane daha ekliyoruz. Geçmiş memleketi. Geçmiş de ayrı bir memleket olarak ilmi ilahide duruyor. Orası da bir memleket. Evet, sinema perdeleri gibi kah bizi o zamanlara, kah o zamanları yanımıza getirerek her asra ve her tabakaya gösterip yüksek bir icaz ile ders veren Kur'an-ı Mucizül Beyan. Evet, şimdi biz o asırlara, Kur'an-ı Kerim bizi o asırlara götürüyor, eski asırlara götürüyor. İnsanlık tarihinin hiçbir tarihçiye nasip olmayan köşeleri var böyle bilinemeyen, oralara bile bizi götürüyor. Bazen de o zamanları bize getiriyor. Yani öyle şeyler anlatıyor ki Firavun'la Hazreti Musa arasındaki, Hazreti İbrahim'le Nemrut arasındaki, Hazreti Adem'in çocuklarının birbirleriyle arasındaki, Hazreti Yakup'un çocuklarının birbirleriyle arasındaki konuları bize taşıyor ve o zamanları yanımıza getiriyor. Biz bugün güncel olarak yaşadığımız bir problemi o anlatılan eski hatıra üzerinden çözüyoruz. Yani onları bizim hayatımıza taşıyarak bizim problemlerimizi çözüyor. Bizi de bazen hayalen o asırlara götürüp oradaki tesirleri, feyizleri, nurları oradaymış gibi almamıza vesile oluyor Kur'an-ı Kerim. Tabi Kur'an-ı Kerim geçmişi böyle gösterirken gaflet ve dalalet nazarı bir ademistan, yani yokluk ülkesi, yokluklar ülkesi, elim ve mahvolmuş bir mezaristan, geçmiş bir mezarlık, geçmiş bir mezarlık, mahvolmuş bir mezarlık. Her şey idam olmuş, perişan olmuş, geri dönülemez, telafi edilemez, kendisine ulaşılamaz, idam edilmiş herkes. Eceliyle ölenler de idam edilmiş. Gaflet ve dalalet nazarıyla baktığımız zaman, huzur içerisinde ölenler de mahvolmuşlar. Öyle baktığımız zaman, çünkü toprak içerisinde mikroorganizmalar tarafından paramparça ediliyorlar, o kadar yani. Onların akıbetleri de o kadarmış. Yani düzgün ölenler de perişan, perişan ölenler de perişan. Geçmiş inançsızlık penceresinden böyle gözüküyor. Aynı icaz ile nazar-ı dalalette camit, perişan, ölü, hadsiz bir vahşetgah olan ve firak ve zevalde yuvarlanan bu kainatı bir kitab-ı samedani, bir şehri rahmani, bir meşher-i sun-i rabbani olarak o camidatı canlandırarak birer vazifedar suretinde birbiriyle konuşturup ve birbirinin imdadına koşturup nev-i beşere ve cin ve meleğe hakiki ve nurlu ve zevkli hikmet dersleri veren bu Kur'an-ı Azimüşşan. Aynı icaz ile, yani inançsızlık nazarı geçmişe bakınca nasıl orayı bir mezaristana, bir ademistana çevirdi?
Halbuki Kur'an-ı Kerim geçmişe bakınca orayı canlandırdı, ruhlandırdı, arşivledi, muhafaza etti. Ve onunla aramızda temaslar kurdurmamıza vesile oldu. Kur'an bunu geçmiş aleme böyle yaptığı gibi aynı icazla şimdiki zamandaki kainat, geçmiş değil de bu sefer de şimdiki kainat. Şimdiki kainatı nasıl yorumluyor? Kur'an nasıl yorumluyor? İnançsızlık gözü nasıl yorumluyor? Yani bunca galaksileri, bunca denizin altındaki hayatı, toprağın altındaki hayatı, insanların hayatını, hayvanların hayatını, ülkelerin tarihini, şu andaki dünya çapındaki ülkelerin birbirleriyle olan ilişkilerini şimdi Kur'an bize nasıl gösteriyor? Dalalet nazarı nasıl gösteriyor? Evet, önce bu sefer de sırayı dalalet nazarına verelim. Dalalette camit, perişan, ölü, hadsiz bir vahşetgah olan, firak ve zevalde yuvarlanan bu kainatı. Şimdi dalalet nazarına göre camit, her şey cansız. Şimdi biz diyoruz ki ya her şey cansız değil. Canlılar da var. Ama şöyle düşünelim, yani canlılar ölecekse, ölüyorsa, ölüm değişmez bir gerçekse ve ölümün bir telafisi yoksa inançsızlık penceresinden baktığımıza göre biz şimdi canlı olanları da ölü sayabiliriz yani. Orada bir problem yok. Zaten ha bugün ölmüşler, ha 100 yıl sonra ölmüşler. Her canlı bir gün öleceğine göre, bir daha da dirilemeyeceğine göre biz onları baştan ölü sayalım yani. Burada bir mahsur yok. Çünkü her şeyi böyle gösteriyor inançsızlık. Camit. Perişan, perişan gösteriyor. Ama dünyada perişan olmayan insanlar var bayağı işi gücü tıkırında. Fakat onun perişanlığı ölüme karşı, ölüm gerçekliğine karşı, insanın acizliği gerçekliğine karşı, insanın muhtaçlığı, fakirliği, kırılganlığı gibi özelliklerine karşı, hayatın zorluğu gibi özelliklerine karşı aslında en ferah insanlar da perişan. Ölümü öldüremedikleri için, insan hayatındaki acıları, sıkıntıları, depresyon gibi hastalıkları kaldıramadıkları için hepsi perişan. Hele bir de ölüm sonrası hayat yoksa bedavaya giden bir perişanlık. Yani bunca çile bir de boşu boşuna, badiheva. Bir karşılığı da yok yani. Herkesin hayatı bir çile ama bir de bedeli olmayan bir çile ki neye benzer? Perişan, ölü, hadsiz bir vahşetgah olan ve firak ve zevalde yuvarlanan bu kainat. Kainata bakınca ne görüyoruz? Firak ve zeval. Kopuş ve ayrılış görüyoruz. Ama kavuşmalar görüyoruz gibi de görünebilir. Birileri birilerine kavuşuyor. Sevenler bir yerde bir gün kavuşuyor. Birbirine hasret çekenler birbiriyle buluşuyor. Fakat kavuştuğumuz anda yeniden ayrılacağımız bir dönemin aslında ilk dakikaları olmuş oluyor. Çünkü mutlaka ölüm gelecek, sevenleri birbirinden kesinlikle ayıracak. Artık önce hangisi ölürse öbürü bu tarafta hasret kalacak. Garantili bir konu. Aynı anda ölmezlerse. Şimdi Onların kavuşup da birbirleriyle hasret gidermeleri aslında ayrılıp ölümün aralarına girip onları ayıracağı günlerin başlangıcı oluyor. Bu dünyada da daha ölüme gelmeden çok ayrılıklar var. Çocuklarından, çocuklar babalarından, eşler birbirlerinden değişik sebeplerle ayrı düşüyorlar. Bir daha ne zaman kavuşurlarsa kavuşsunlar biliyorlar ki bir ayrılık daha var, bir ayrılık daha var. Ayrılıkların bir türlü sonu gelmiyor. Gezegenlere, yıldızlara bile böyle bakabiliriz. Yani onlar da ölüyor. Onlar da yaşlanıyor. Yıldızlar da kayıyor. Gezegenler de yeri geliyor, yok oluyor. Kainatın bir kanunu, her şey yaşlanmaya doğru gidiyor. Evet, Kur'an-ı Kerim nasıl gösteriyor bu şimdiki zaman tablosunu? Bir kitabı Samedani. Şimdi bir sürü şeyler ölüyor, ayrılıyor. Bunu kitabın sayfalarını çevirmek diye bakabiliriz. Yani kitabın sayfasını çevirirseniz az önce okuduğunuz sayfadan ayrılmış olursunuz. Fakat kitabın sayfalarını çevirmek hayra alamettir. Yani insana keyif veren bir şeydir. Yeni sayfayı görmek için mecburen eski sayfayı çevirmek zorundasınız. Onu da çevirmezseniz sonraki sayfayı göremezsiniz. Kur'an-ı Kerim kainattaki bu firakları, zevalleri, ayrılıkları o sayfanın çevrilmesi gibi görüyor, gösteriyor. Bize de öyle gösteriyor. Bir şehri Rahmani, şehir olarak gösteriyor. Rahman'ın şehri. Şimdi şehre girenler vardır, çıkanlar vardır. Bazı kamyonlar girer, bazı kamyonlar çıkar. Bazı yükler şehre girer, şehirden bazı yükler taşınır. Bu oranın canlı bir şehir olduğunu gösterir. Burada demek ki güzel işler oluyor. Hayatlı, canlı, ruhlu bir şehir. Gelenleriyle, gidenleriyle ritmini koruyan bir şehir diye bakıyoruz. İşte bu şehirden ayrılanlar da sonuç itibariyle başka şehre gittiklerini bilince o şehrin böyle bir perişanlık içerisinde olmadığını anlıyoruz. Eğer dalalet nazarıyla baksaydık ölenler gidiyor, her gelen de ölüme doğru gidiyor. Bu hayra alamet değil ama Kur'an-ı Kerim bize bunu dolan ve boşalan bir şehir, boşalanların da başka şehre geçtikleri, ölüm ötesinde başka memlekete geçtikleri bir şehir olarak anlatıyor. Bir meşheri sun-i Rabbani, yani Rabbani sanatların sergilendiği bir sergi olarak gösteriyor. Sergilerde de eserlerin değişmesi gerekir yer yer. Çünkü sanatçının başka çok eserleri var. Sadece aynı eserleri görürsek sanatçıyı yeterince tanıyamayız. Daha iyi tanıyabilmemiz için eserlerin değiştirilmesi gerekiyor. İşte ölümlere, ayrılıklara, bu dünyadan göçmelere bu gözden bakabiliriz. Serginin tazelenmesi, eserlerin yenilenmesi gözüyle bakabiliriz. Kur'an-ı Kerim böyle baktırıyor.
Olarak o camidatı canlandırarak birer vazifedar suretinde birbiriyle konuşturup ve camidatı canlandırarak, camidat cansız demek. Kur'an-ı Kerim öyle bir bakıyor ki kainata cansızları canlandırıyor. Her şeyi zikreder siz bilemezsiniz diyor. Her şeyi tesbih eder siz bilemezsiniz diyor. Bütün varlıklar secde eder siz bilemezsiniz diyor. Demek ki secde ettiğine göre, zikrettiğine göre, tesbih yaptığına göre cansızlar da canlı. İslam'da cansız diye bir şey yok. Cansızlar da canlı fakat şuur sahibi değiller. Şuurlular, şuursuzlar ikiye ayrılıyor ama canlı ve cansız ayrımı yok. Cansız diye bir şey yok. Böyle olunca siz de bir yerde yalnız bile kalsanız canlılar arasında yalnız kalmış oluyorsunuz. Cansız ve ruhsuz bir cenaze ortamında yalnız kalmış olmuyorsunuz. Evet, birer vazifedar suretinde her şeyin bir vazifesi var. Birbiriyle konuşturup ve birbirinin imdadına koşturup nev-i beşere ve cin ve meleğe hakiki ve nurlu ve zevkli hikmet dersleri veren bu Kur'an-ı Azimüşşan. Şimdi varlıklar birbiriyle dayanışma içerisinde, birbirleriyle konuşuyorlar, iletişim halindeler. Birbirinin yardımına koşuyorlar, birbirine destek oluyorlar. Biz buna toplamda yardımlaşma, dayanışma, teavün, uhuvvet diyoruz. Kainatta böyle bir uhuvvet var. Başka pencereden bakanlar, dalalet penceresinden bakanlar uhuvvet görmüyorlar. Varlıklar birbirine yabancı, kökenleri aynı değil. Bir mücadele içerisinde güçlü olanın kazandığı bir çarpışma atmosferi olarak görüyorlar. Aynı kainatın içerisinde onu böyle yorumladıkları için kendileri de bir şeylerle kendisini çarpışmak zorunda hissediyorlar. Düşman saldırısı altında gördükleri için güven ve emniyet duygularını bulamıyorlar, rahat ve sakin olamıyorlar. Çünkü Kur'an-ı Kerim'in bu bakışından mahrum kalmışlar. Evet, bu durum insana, cinlere, meleklere zevkli dersler veriyormuş. Kainattaki bu dayanışma, bilim adamları kainattaki bu varlıkların birbirleriyle ilişkilerini incelerken oldukça zevkli dersler alıyorlar. Onların bir bütün halinde, bir denge halinde nasıl beraber varlıklarını sürdürebildiklerini hayran hayran takip ediyorlar. Kur'an gözüyle bakarlarsa. Evet. Kur'an-ı Azimüşşan'ın elbette her harfinde 10 ve bazen bin ve binler sevap bulunması. Evet, bu da Kur'an-ı Kerim'in özelliklerinden birisi. En az 10 sevap var. Elif, Lam, Mim deyince 30 sevap kazanılıyor. Bu Kur'an-ı Kerim'e has bir konu ama bazen 10, bazen 1000, bazen binlerce. Ve bütün cin ve ins toplansa onun mislini getirememesi. Bir özelliği de bu. İnsanlar ve cinler toplansa benzerini yapamamışlar. Kur'an-ı Kerim meydan okumuş. O meydan okumalarla ilgili ayrı bir ders yapmıştık. O yüzden burayı fazla genişletmiyorum.
Ve bütün Beni Adem'le ve kainatla tam yerinde konuşması. Şimdi Kur'an-ı Kerim Beni Adem'le, Adem oğullarıyla konuşuyor. Kainatla da konuşuyor. Nasıl konuşuyor? İnsan Kur'an okurken kainat bu Kur'an'ı dinliyor. İnsanın ağzından kainat bu Kur'an'ı dinliyor. Demek ki Cenab-ı Allah sadece insanla konuşmamış Kur'an-ı Kerim üzerinden. Kainatla konuşmasını da insan üzerinden yapıyor. Ama buradaki ifade tam yerinde konuşması. Tam yerinde konuşması. Bunu şöyle anlayabiliriz. Yani arka arkaya peygamberler gelmiş. 124 bin tane peygamber gelmiş. Hazreti İsa Aleyhisselam gelmiş. Fakat onun dini kısa bir süre içerisinde tahrif edilmiş. O arada başka peygamber yok. İnsanlık başka bir yere doğru kaymış yani rehberliksiz. Gerçi Ashab-ı Kehf gibi bazı böyle ara meseleler var ama genel olarak dünyada bir manevi bunalım, bir yolunu bulamama. İşte gele gele asr-ı saadette Cenab-ı Allah insanlık alemiyle tam yerinde konuşmuş yani. Yani insanoğlunun adeta baş aşağı gittiği, yolunu şaşırdığı, böyle kız çocuklarını diri diri gömecek kadar da vahşileşmeye başladığı, en ihtiyaç anında bütün toplumlara, bütün kıtalara, ülkelere tek bir kişi üzerinden rehberlik yapabilecek şekilde bir mesaj göndermiş. Tam da lazım olan konuları söylemiş. Kur'an-ı Kerim'i incelediğimizde yani şu konuda olmasaydı bunu da fazladan girmiş. Bu konunun çok bir katkısı yok diyebileceğimiz hiçbir şey yok. Hepsi insan için oldukça zaruri, mühim konular. Ve her zaman milyonlar hafızların kalplerinde zevk ile yazılması. Dünyada başka bir kitaba nasip olan bir şey değil bu. Her zaman diyor. Yani her yıl diyebiliriz buna belki. Milyonlar hafızların kalplerinde zevk ile yazılması. Yani her yıl milyonlarca hafız Kur'an-ı Kerim'i ezberliyor. Zevkle ezberliyor. Ezberlerken bir eziyet, bir sıkıntı, bir perişanlık, öyle bir psikolojik hasta olacak bir şey, o ezber gerginliğinin altında hayattan bıkma, bunalma, öyle bir şey olmuyor. Halbuki bayağı bir 600 sayfa bir metin, belli bir sürede ezberleme hedefi olan insanlar ciddi psikolojik gerginliklerin altına düşebilirler ama böyle olmuyor. Evet. Ve çok iltibas yerleri ve cümleleriyle beraber çocukların nazik ve basit kafalarında mükemmel yerleşmesi. Şimdi çocuklar ezberliyor. 5 yaşında, 6 yaşında, 7 yaşında tamamını yani. Kur'an-ı Kerim'in tamamını ezberleyen böyle çocuklar var. Az sayıda değil. Fakat çok iltibas yerleri ve cümleleriyle beraber kaydıyla söyledi. Yani iltibas karıştırmak demek. Yani karıştırmaya müsait bölümler var Kur'an-ı Kerim'de. Çünkü aynı kelimeyle başlıyor. Elem tera diye diyelim bir yerde başlıyor, başka bir yerde daha başlıyor.
Ayetin içerisindeki bir kısım başka bir ayetin içerisinde de cümle olarak var. Bazen olur ya, yani Kur'an ezberlemekten örneği vermeyelim. Bazen insan bir şarkının başından başlar, başka bir şarkının sonundan çıkar yani. İçinde bir iki kelimeyi benzettiği için. Kur'an-ı Kerim'de birbirine benzeyen ifade kalıpları o kadar çok ki buna medar iltibas diyoruz. Yani ezberi şaşırtabilecek bir şey. Bir sure okurken aynı ayetler başka bir surede de var diye öbüründen devam etme riski çok yüksek olduğu halde çocuklar kafalarında mükemmel bir şekilde bunu yerleştirebiliyorlar, kitabın tamamını. Bu Allah kelamı olduğunun başka bir göstergesi sayılabilir. Ve hastaların ve az sözden müteessir olan ve sekeratta olanların kulağında ma-i zemzem misüllü hoş gelmesi. Evet, hastalar ve sekeratta olanlar. Ölüm öncesi sekeratta onların özel bir durumu var. En küçük sesten rahatsız oluyorlar. En küçük ses onlara büyük bir gürültü gibi geliyor. Sekeratta olmadık ama Allah onu da hayırlısını versin ama hastayken hissediyorsunuz. Yani küçük bir ses birden beyninizin içerisinde davul çalıyorlarmış gibi oluyor. Fakat bu hasta olan zatlar ve sekeratta olanlar bu Kur'an-ı Kerim okunuşu onlara ferahlık, rahatlık veriyor. Rahatsızlık vermiyor. Yüksek sesle bile okunan Kur'an oluyor yanlarında, o onların hoşuna gidiyor yani. Bu da Kur'an-ı Kerim'in ayrı bir kerameti. Misüllü hoş gelmesi gibi kutsi imtiyazları kazanır. Ve iki cihanın saadetlerini kendi şakirtlerine kazandırır. Yani sadece ahiret saadetini değil, dünya saadetini de şakirtlerine, talebelerine Kur'an-ı Kerim kazandırtıyor. Kur'an okurken de bu oluyor, manasını okurken de bu oluyor, Kur'an'ı hayata geçirirken de bu oluyor. Dünya saadetiyle karşılaşıyoruz. Ve tercümanının ümmiyet mertebesini tam riayet etmek sırrıyla hiçbir tekellüf ve hiçbir tasannu ve hiçbir gösterişe meydan vermeden selaset-i fıtriyesini ve doğrudan doğruya semadan gelmesini. Ve evet, burada bölerim şimdi, yani tercümanının ümmiyet mertebesini tam riayet ederek tekellüf ve tasannu olmaması, yani yapmacıklık, zorlama, kendini zorlama diye bir şey olmaması. Şimdi bazen vahiy gece geliyor, bazen gündüz geliyor, bazen devenin sırtında geliyor, bazen savaş meydanında geliyor, bazen namazın içinde geliyor. Yani bazen sohbet ederken insanlarla geliyor. Bazen karşısında münafıklar soru soruyorlar.
O anda geliyor. Bazen tuzak kurmuş insanlarla karşı karşıya geldiğinde geliyor. Fakat bunların hepsinde vahiy gelişi aynı oluyor. Yani bir tıkanma, böyle heyecan yapma, ayetleri kekeleme, cümleleri birbirine karıştırma, ayetleri böyle tıkanıp da kafasını böyle zorlama filan, kendini sıkma, öyle bir şeyler olmuyor. Enteresan bir şekilde bazen sayfalarca vahiy birden geliyor. Onlar da gayet rahat. Bazen bir cümle geliyor, o da gayet rahat. Bazen tam karşıdakilerin yüzüne söylenecek cümle geliyor, onlar da gayet rahat. Yani bir tasannu, yapmacıklık, tekellüf, kendini zorlama, zorlayarak bir şey söyleme alameti bulunmuyor. Ve en kesretli olan tabakat-ı avamın basit fehimlerini tenezzülat-ı kelamiye ile okşamak hikmetiyle en ziyade sema ve arz gibi en zahir ve bedihi sayfalarını açıp o adiyat altındaki harikulade mucizat-ı kudretini ve manidar sutur hikmetini ders vermekle lütfu irşatta güzel bir icaz gösterir. Evet, şimdi Kur'an-ı Kerim'in en kesretli tabakatı, yani en geniş muhatap kitlesi avam. Kur'an-ı Kerim'in en geniş, sayıca tabii ki yani. Sayıca en geniş takipçi kitlesi avam insanlardan oluşuyor. Basit fehimleri var onların. Yani konu basit anlatılırsa ancak anlayabiliyorlar. Onların basit fehimlerini tenezzülat-ı kelamiye ile okşamak. Cenab-ı Allah tenezzül ediyor. Onların o basit seviyelerinin hangi cümleyi kaldıracağını şey yaparak, hesap ederek, hesap demeyelim de ona uygun bir şekilde bir ifadeyle onların zihinlerini okşuyor. Onların anlatabileceği şekilde anlatarak onların zihinlerini okşuyor ve en büyük ayetleri okutuyor. Sema gibi, arz gibi, bulutlar gibi, güneş gibi, rızık gibi, deve gibi gözlerinin önündeki ayetleri okutturuyor. Onlara atom altından bahsetmiyor. Onlara kara deliklerden bahsetmiyor. Onların anlayabileceği, zaten meşgul olduğu konulara baktırarak onlara o adiyat altındaki harikulade, o basit gördükleri, o deve gibi, onların altındaki harikulade mucizatı kudretin. Devede çok kudret mucizesi şeyler var. Onları göstererek güzel bir icaz gösterir. Yani şimdi mesela bu bir yalan olsaydı haşa Kur'an-ı Kerim, ya bir ilah adına yalandan konuşuluyor olsaydı daha karışık konuları tercih edersiniz. Kimsenin pek anlayamayacağı şeyleri, abuk sabuk kelimeler söylersiniz. İnsanların yanında olmayan cümleler ararsınız. Yani ki desinler ki Rabbimiz ne kadar yüce ki bizim bu küçük meselelerimizle hiç ilgilenmiyor. Onun ilgilendiği meseleleri de biz anlamıyoruz desin gibi bir böyle hileyle insanları aldatma yolu düşünülebilir. Fakat maksadı Kur'an-ı Kerim'in tebliğ etmek, insanlara Rabbini tanıtmak, Rabbini sevdirmek olduğundan dolayı onların anlayış seviyelerini de hesap ederek bir icaz, bir mucizelik daha ifade ediyor.
Fakat alimler de bundan mahrum kalmıyorlar. Onlara da imalarla, işaretlerle, onların kendi uzman olduğu alanlarda bile boy ölçüşemeyeceği şeyler söyleyerek ayrı bir mucize gösteriyor. Ama burada Kur'an-ı Kerim'in geniş kitlesinin avam olduğunu hesap ederek bunun daha büyük bir icaz olduğunu, onların seviyelerine tenezzül etmesinin Cenab-ı Allah'ın büyük bir merhameti olduğu ortaya çıkıyor.